Evet, kurda 9.53'lerdeyiz. 9.85'lerden geldik buralara. Günlük grafikte Bollinger'a zaten bakarsak hani neyin ne olduğu az buçuk belli. Zaten hani çok taşmış yani bayağı bir. Bu Bollinger bu arada çok sağlıklı çalışmış. Daha öncesinden de bakıyoruz. Şöyle bakın, hep böyle gidiş gelişler hep böyle Bollinger kanalları içinde. Gayet hani sağlıklı çalışan bir Bollinger var. Hani ben dediğim gibi çok teknik şeyinde değilim işin. Hiçbir zaman da olmadım şahsen. Ben biraz daha böyle haber akışlarını daha çok seviyorum. Daha önce de zaten <clears throat> bu konuya yani yönelik çok fikirlerimi söyledim. Yani Türkiye'de dolar kuru politiktir. Politik olduğu için de ben haberi takip ederim. Ona göre kafamda riskleri oluştururum. Ondan sonrasında da bir pozisyon alırım. Ben şahsen bunu tercih ediyorum. Tabii herkesin kendi şeyi kendine yani hani izleyici de 15 kişiyi dinler. Aklına en fazla kim yatıyorsa onu şey yapar. Benim de yaptığım gibi. Herkes yapıyor hatta. Her neyse, şimdi bu 15 dakikalık grafikteyiz. Şurası zirvemiz. Şu Bollinger Band'in style, şu upper'ını biraz şöyle yeşil yapalım. Aynen, ama karışıyor mu yine? Karışıyor galiba. Ne yapalım o zaman? Mor mu yapalım? Mor yapalım, tamam, böyle daha iyi. Şimdi bu şeyde zirveyi gördükten sonra bir 9.41'lere kadar bir düşüş oldu. Ya 9.85-9.41 ciddi bir fark. Yani tabii hafta sonu herkes neyi konuşuyordu? İşte hocam dolar 10 olur mu bilmem ne falan böyle. İşte Mustafa Sönmez şudur budur. Böyle Murat Sağmanlar, İntegral Forex'ler falan. Tabii normal. Yani çünkü herkes diyordu ki Cumhurbaşkanı talimatı verdi. Bu insanlar atılacak. 10 büyükelçiden bahsediyorum. Öyle olunca da talimatı verdim dedikten sonra artık hani ama ben bunu tabii yine Twitter'dan açıklamıştım. Kendi kaynaklarımdan. Talimat kesinse uygulanacağına yönelik ve kesin talimat olmadığı anlaşılıyor. Öyle olduğu için de zaten büyükelçiler memlekette kalmaya devam edecekler. Yani istenmeyen adam veya istenmeyen kişi ilan edilmeyecekler. Bu pozitif bir gelişme olduğu için de zaten kur hemen düştü. Ben açıkçası bunu görür görmez 3.59'da hemen bunu tweet attım. Bu şeyin de Amerikan elçiliğinin tweet'i de 3.41'de geldi. Benimkisi de hemen işte 3.59'du galiba. Aynen 18 dakika sonra geldi. Burada da yazdık. Yani pozitif gelişme, hani ciddi bir risk ortadan kalktı. Niye? Çünkü eğer adam bunu taahhüt ediyorsa o zaman arkasından bir hani özür babında gibi, özür değildir, odur, onun tartışmasına girmiyorum. Ama neticede bir zeytin dalı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de zaten hani Hükümetin koşu yoluna pas ki daha sonradan öğrendiğimiz üzere işte Mevlüt Çavuşoğlu zaten söylemiş böyle bir açıklama yapın diye. Sonrasında biz de bir şekilde bu krizi aşmaya bakalım ve kabul edilmiş, böyle bir açıklama geliyor. Ben de buna zaten pozitif gelişme, kur görece düşer dedim. Bunu 3.59'da söylemişim 25 Ekim. Hemen 25 Ekim'in 3.59'una gidelim. Yani tam 16 diyecek olursak 16'da neymişiz? 9.66 civarlarındayız. 66-67. Kur görece düşer dedik. 9.41'lere 42'lere düştü. Buradan tepki geldi. Şimdi yani neticede doların düşmesi güzel bir şey ama bu kadar oynak olması da yani iyi bir şey değil. Çünkü biliyoruz ki dolar bir kere bu tepeyi yaptıktan sonra bir gün tekrar buraya gelecek. Ne zaman geleceği, 3 gün sonra mı, 3 ay sonra mı belli değil. Ama gelecek. Zaten bu 9.41'lere düştükten sonra da şöyle sonrasında gelen tepki alımı yani bir 10 kuruş yükseltti. Bollinger Band burada güzel çalışıyor. Tavsiye ederim şey yapan varsa ki şu zirvelerde de güzel çalıştı. Bu yani kurda ben hala düşüşe yönelik bir şey görmüyorum. Açıkçası vaziyet belli yani. Şu böyle bir şey yok. Yani hani bu Bitcoin değil, bir şey değil. Bir ülkenin, bir ulusun parası neticede. Ama yayınlardan ben izliyorum ciddi ekonomistleri. Ali Hakan Kara vesaire. Onlar da diyorlar yani faizi siz eğer kalkanı indirirseniz o zaman da eline TL alan herkes gider bir şey alır. Herkes TL'yi elden çıkarmaya bakar. Dolar moların fiyatı da fırlar gider. Normal olan da bu. Zaten 9.85'leri de bu yüzden gördük. Şimdi bu şey tabii bunun tek etkisi şey değil. Büyükelçiler değil. 10 yıllıklarda da ciddi bir geri çekilme oldu. Yine günlük grafikteyiz. Bakacak olursanız son 3 gündür 10 yıllıklarda düşüş var. Ama tabii 10 yıllıklar şöyle iki ileri bir geri şeklinde görecek olursanız yani bunları daha önce tartışmıştık hatırlarsanız. Double dip, ondan sonra iki ileri bir geri gidiş geliş derken şimdi yine geri çekilmesini yapıyor. Çünkü son derece sağlıklı bir piyasa. Piyasanın bir beklentisi var. İşte uzun vadede doların şeyi artacak. Dolar artacaksa o zaman zaten 10 yıllıkların şeyi de getirisi de artar hesabı. Niye? Çünkü zaten faizlerin de yükselmesi falan filan. Onların hepsi Amerikan enflasyonuyla bağlantılı. Şimdi burada da hani geri çekilmeyi gördük. Bu geri çekilme tabii ki Türk lirası ile beraber yani dolar haricindeki hemen hemen bütün şeylere yaradı az buçuk. O yüzden hani bu kurun geri çekilmesinde bunun da etkisi var. Yani hem büyükelçi kısmı var hem bu kısım var.
Bunun ayrıntılarını ben yazdım. Persona non grata Ekşi Sözlük'te girip bakabilirsiniz. Hatta bunu ekşi şeylerde de paylaşmışlar. Bu güzel tabii. Ama burada şöyle bir şey oldu. Financial Times'da çıktı bu. Diyor ki yani ya biliyorsunuz neticede uluslararası yatırımcı ki Türkiye'de bir sürü yabancı şirket var ve belki de böyle hani ufak bir sinyal alsa hemen yatırım yapacak. Çünkü borsa vesaire çok ucuz. Hemen yatırım yapacak bir sürü yabancı yatırımcı var. Onların da baktığı şeyler tabii ki Sabah, Hürriyet falan değil. Hani Financial Times, The Economist, işte ne bileyim ben Yahoo Finance falan filan. Böyle olunca da adamlar mesela Financial Times'da çıktı bu dünkü şeyden sonra bakanlar kabine bakanlar kurulu yok tabii artık. Kabine toplantısından sonra orada da deniyor ki yani Cumhurbaşkanı görevi devraldığından beri bugüne kadar ilk bu kadar büyük bir çatışmayı Batılı müttefikleriyle ilk defa işte şey yaptı. Ne derler? Aynı zamanda diyor ki yani alarming degree to which diyor, yani Türk siyaseti diyor hani çok daha fazla otoriteryen ve değişken bir liderle hani devam ediyor diyor. Bu hani yabancılar açısından oldukça kötü bir haber ama tabii yapacak bir şey yok. Neticede adamlar bir tespit yapıyor. Bu arada yani bu gibi tespitler Financial Times'da şurada burada az buçuk bunlar siyasi. Yani böyle bir hani aynı anda iki ülke olsun. Biri ne bileyim Hristiyan bir ülke olsun. Hani onlara bu kadar kimse üzerine gitmez. Nedense bu Türkiye olunca da bir şey var. Hani benim de bu konuda biraz milliyetçilik damarım vardır yani. Bunu da hatta şeyde açıklamıştım. Bu Persona non grata yazısının bu sonunda bu Lara Seliman diye bir kadın var. Bu kadın böyle yani gazeteci demiyorum ben. Manyağın teki, ondan sonra böyle devamlı saçma sapan açıklamalar yapıyordu falan. Hani bayağı böyle şikayet ettik. Kadını işinden kovdurduk ve Foreign Policy'de yazıyordu. Şimdi Politico'da yazıyor yani. Bunu da yazdım ben hatta şeye. Hatta onu da göstereyim son. Şurada kadının yayınladığı dezenformasyon şeyi bu. Türkiye diyor ki işte IŞİD bilmem nelerini yayıyor. Radikal proxy bilmem ne. Killing unarmed civilians, yani silahsız sivilleri öldürüyormuş. Kürt şeyleri infaz ediyormuş. Videos show diyor. Hangi video abi? Falan filan. Neyse, kıçından sallıyordu bu. 14 Ekim 2019, 2 sene öncesinden bahsediyoruz. Ben bunu böyle çok sinirlenmiştim falan. Hani milliyetçilik duygumuz var ama dediğim gibi yani bu 10 büyükelçiye gelince hani kotarabileceğimiz bir yer olmuyor. Çünkü hukuki zeminde zaten haklı değiliz. O Osman Kavala mevzusunda ama dediğim gibi büyükelçilerin ben hani içeriğine bir şey demiyorum yani doğrudur yanlıştır ayrı konu. Benim konum tamamen şu anda finansal şeyler üzerine. Zaten hani bu O şeyden kalktıktan sonra da zaten hemen dolar kurunda geri çekilme gördük. Bu aynı zamanda da şey geldi hemen, faizler düşürülünce 3 kamu bankasından faiz indirimi geldi. Bunlar özellikle şeyde ticari ve konut kredilerinde, bireysel kredilerde bu yok. Bireysel kredileri özellikle kapsama almıyorlar. Çünkü herkes çekecek. Bu sefer tekrar enflasyonu patlatacak. Ama konut kredi ve ticari kredilerinde hedef ekonominin temel sektörlerinin canlanması. Ama tabii konut kredisi deyince aklımıza her zaman yani bu mevcut hükümetin inşaat furyasındaki inşaat, batık inşaat şirketleri, yani hani batması gereken ama batamayan, yani ve aynı zamanda da inşaata dayalı ekonomi modelinin devamı. Bu da kötü. Niye kötü? Çünkü zaten ülkeyi krize ülkenin yıllardır krizde olmasının sebeplerinden biri zaten ekonominin inşaata dayalı oluşu. Bugün ayrıca yeni bir haber var. Bu Suriye-Irak tezkeresine meclisten onay geldi. Bu risk faktörü olarak yeni bir haberdir. Yani herhangi bir fiyatlaması yok benim görebildiğim kadarıyla ama pozitif anlamda değil, negatif anlamda bir risk faktörü olarak eklenmesi gereken bir haber. Bunu köşede, bu tamam, askeri kısmı hiç şey yapmıyorum, katmıyorum. Tamamen finansal olarak işin şeyine bakıyorum. Son olarak da bu Halkbank'a ilişkin nedense 22 Kasım'da, 22 Ekim'de çıktı haber ama biz çok göremedik sağda solda. Hatırlayacak olursanız 3 Mayıs'ta olacak olan duruşma ertelenmişti. O 1 Ekim'de verildi o karar. Berman denilen hakim hem Zarrab davasına hem de Hakan Atilla davasına bakan hakim. Şimdi de Halkbank davasına bakıyor. Bu davada verdiği karar yani Halkbank Türk olduğu için yargılanamaz şeklinde bir savunma yapıldı. Hakim de dedi ki hayır, yargılanabilir. Daha sonrasında bu karar üst mahkemeye götürüldü. Dendi ki bu verilen hakimin verdiği kararı ortadan kaldır. Üst mahkemede reddetti bunu. Şimdi tekrardan şeye gelecek, ilk derece mahkemesine gelecek, Lower Court. Ondan sonra oradan şeyden devam edecek. Yani yargılanabilir dediği için artık yargılanma devam edecek. Bu dava da siyasidir. Son derece siyasi. O yüzden de böyle Demokles'in kılıcı gibi bu da sallanacak. S-400 muhabbeti gibi, F-35 muhabbeti gibi aynı. Orada hiçbir problem yok. Önümüzdeki dönemde G20 zirvesi var yakında. Birkaç hafta sonra mı ne zaman tam tarihini hatırlayamadım şimdi. Orada işte Biden'la Cumhurbaşkanı'nın görüşmesi bekleniyor ama bu konuda mutlaka geçer. Yani geçmemesine ilişkin hiçbir şey yok. Hiçbir sebep yok. Burada şeye bakacağız. Ne derler, nasıl ilerleyecek, ne olacak? Yani seçimlere doğru izleyip göreceğiz. Derken kur yine 9.54-55'lere doğru yaklaşmış. Diyelim, gelişmeleri aktaracağız. Takipte kalın. Teşekkür.